Emek bizim, söz bizim. Geliyoruz Ankara. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Bugün 25 Kasım 2021. Bugünün iki önemli özelliği var. Birincisi, Sağlık Bakanlığı 2022 yılı bütçe teklifi bugün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek ve ikincisi, kadına yönelik şiddete hayır, kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü 25 Kasım. Bugün Beyaz Yürüyüş kapsamında Bursa'da toplandık. Beyaz Yürüyüşümüz 23 Kasım'da tüm hekimleri temsilen İstanbul'da başladı. Ankara'da 27 Kasım günü beyaz form ile sürecek. Taleplerimiz karşılanana kadar devam edecek eylemliliğin başındayız. Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın yürürlüğe girmesiyle birlikte hekimlerin iş yükünün giderek arttığına tanıklık ediyoruz. 2002'de kişi başı hekime başvuru sayısı 3.1 iken Sağlık Dönüşüm Programı'nın yürürlüğe girmesiyle yıllar içerisinde artış göstererek bu sayı 2019 yılında 9.8 oldu. Bursa'da ise onun üzerinde. Hekime başvuru sayısındaki bu yüksekliği halkımızın sağlık hizmetine kolaylıkla ulaşmasıyla açıklayanlara İsveç, Danimarka ve Finlandiya'yı OECD ülkelerini hatırlatıyoruz. Nüfusu bize göre daha yaşlı olmasına ve bu nedenle hekime başvuru sayısının daha fazla olması beklenmesine karşın İsveç'te yıllık hekime başvuru sayısının 2.8, Finlandiya ve Danimarka'da 4.3 olduğunu hatırlatmak isteriz. Üstelik bu ülkelerde nüfus başına düşen hekim sayısı Türkiye'den çok daha fazladır. Buradan da açıkça görüldüğü gibi Türkiye'de hekimlerin ve sağlık çalışanlarının iş yükü çok fazladır. Üstelik eriyen ücretler ve yoksulluk sınırı altındaki maaşlarla. 2022 bütçe teklifinde Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi içerisindeki personel giderlerinde bir önceki yıla göre %4,7'lik azalma görülmektedir. 4,7'lik azalma. Sağlık Bakanlığı 2022 bütçe teklifi aynı zamanda atama bekleyen sağlık çalışanlarının istihdam edilmesi de göz önüne alındığında pandemide özveriyle çalışan sağlık emekçilerinin refah düzeylerinde bir artış sağlamaktan uzaktır. Bu bütçe ile ne hekim istifalarının ne de hekimlerin göçünün önüne geçilebilir. Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın yol açtığı sorunlar sağlık çalışanlarının özlük haklarındaki gerilemeyle sınırlı değildir. Hekimliğin evrensel ilkelerine aykırı olarak devlet hastanelerinde ve şehir hastanelerinde hekimlere 5 dakikada hasta bakılması dayatılmaktadır. 5 dakika ancak hastaların yüzüne bakmak için yeterlidir. 5 dakikada hasta muayenesi olmaz. 5 dakikada iyi hekimlik yapılamaz.
Sağlıkta dönüşüm programı ile hekimler ve sağlık çalışanları gün geçtikçe artan iş yükü altında ezilirken 2020 Mart'ında Covid-19 pandemisi başladı. Pandemi sürecinde sağlık çalışanları tükendi. Mesleğimizin gereğini yerine getirdik ve çalıştığımız sağlık kuruluşlarında SARS-CoV-2 virüsüne uzun süre maruz kaldık. Halen de kalıyoruz. Bundan yakınmadık. Ancak büyük ölçüde korunabilir bir hastalık olan Covid-19'dan meslektaşlarımızı koruyamadık. Bugüne kadar 508 sağlık çalışanını kaybettik. Covid-19'un sağlık çalışanları için meslek hastalığı olduğunu defalarca dile getirdik. Tüm dünya biliyordu ama karar vericiler hastalığı çalıştığınız sağlık kuruluşundan aldığınızı nereden bilelim dediler, mağdur ettiler, hakkımızı yediler. Covid-19 ile mücadelemizi yılmadan ve özveriyle sürdürdük, sürdüreceğiz. Ancak yöneticilerden yeterince destek göremedik ve yalnız bırakıldık. Maske, koruyucu giysiler ve el antiseptiği gibi kişisel koruyuculara zamanında ulaşamadık. Dağıtılan az sayıdaki malzeme de standartlara uygun değildi. Salgının başında maskelerin satışının yasaklandığı günlerde Bursa'da muayenehanede çalışan meslektaşlarımız kendileri için maske bulamadılar. Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'nden meslektaşlarımıza dağıtmak üzere maske istediğimizde İl Hıfzıssıhha Kurulu kararı hatırlatılarak kendi kurumlarından verileceği, müdürlük tarafından verilemeyeceği bildirildi. İl Sağlık Müdürlüğü muayenehane hekimlerini görmezden geldi. Maske ihtiyacını çeşitli kaynakları zorlayarak biz karşılamaya çalıştık. Salgına karşı hastalığın yayılmasını önlemek amacıyla sahada mücadele etmek yerine hastanelerde mücadele edilmesi tercih edildi. Çağdaş hekimlik anlayışına karşıt biçimde yurttaşımızı korumak yerine hastalanmalarına göz yumuldu ve henüz tedavisi olmayan bir hastalıkla hastanelerde savaşıldı. Bu nedenle pandemi boyunca ölenler, hastalananlar ve hastanedeki yataklar konuşuldu. Salgın mücadelesi hastanelerde, yoğun bakımlarda değil, sahada birinci basamakta yapılır. Bu nedenle aile sağlığı merkezleri ve aile hekimleri pandemi mücadelesinin temel aktörleridir. Bursa'da pandeminin başından beri birinci basamağın desteklenmesini ve güçlendirilmesini istedik. Ancak ne yazık ki birinci basamak sağlık kuruluşları salgına karşı desteklenmedi. 17 Kasım 2020'de kent merkezindeki Adnan Menderes Aile Sağlığı Merkezi'nin tüm çalışanları enfekte oldu ve 7 gün süreyle karantinaya alındılar. Sağlık hizmetinin sürekliliği ilkesi böylelikle engellenmiş oldu. Bursa'da aile hekimleri Covid-19 çalışmasında da sorun yaşadılar. Ellerinde olmadığı için aşı yapamadıkları günler, hastalara sistem üzerinden randevu verilmediği için aşı randevularının boş olduğu günler yaşadılar.
Randevu sırası gelmesine karşın randevu alamayan vatandaşlardan bu durumun sorumlusu olarak gördüğü aile hekimlerine sorun çıkaranlar oldu. Üzülerek belirtmek istiyorum. Bugün sağlıkta 3 tane şiddet yaşadık. Ne yazık ki. Salgınlarda filyasyon hemen başlanması gereken bir uygulama olmasına karşın Bursa'da tam bir ay sonra filyasyona başlandı. Müdahalede geç kalındı. İl Sağlık Müdürlüğü filyasyon ekip sayısını arttırmak için Sağlık Bakanı'nın Bursa'yı ziyaretini bekledi. Sağlık Bakanı'nın Bursa'yı ziyaretinin hemen ardından filyasyon ekiplerinin sayısı 2 kat arttırıldı. Ekiplerin birçoğu filyasyon konusunda eğitimi olmayan kişilerden oluşturuldu ve ne kaynak aranması ne de temaslı izlemi usulüne uygun olarak yapılmadı. Sağlıkta dönüşüm programıyla ülkemizde birinci basamak sağlık hizmetleri maalesef zayıflatılmıştır. Bütçe teklifinin koruyucu sağlık programının alt programı olarak aile hekimliği başlığında hedefler ve performans göstergeleri etkili bir birinci basamak sağlık hizmeti sunumunun bütçede de hedeflendirmediğini açıkça göstermektedir. Aile hekimliği alt programda hedef, aile hekimliği sağlık hizmetleri güçlendirilerek sağlık sistemi içerisindeki etkinliği arttırılacaktır biçiminde tanımlanmıştır. Sistemi güçlendirmenin performans göstergesi olarak aile hekimi başına düşen nüfus sayısı, aile hekimliği birimi sayısı ve kişi başına aile hekimine başvuru sayısı verilmiştir. Bunlar sistemin güçlü olduğunu değerlendirmekten uzak göstergelerdir. Bütçe teklifinde sunulan göstergeler üzerinden değerlendirme yapıldığında ne yazık ki başka bir gerçekle karşılaşıyoruz. Buna göre aile hekimleri 2020 yılında 39, 2021 yılında 42 hasta muayene etmiştir. İlk önce 39, 2021'de 42 hasta. Bakanlığın 2022 yılı aile hekimi bütçesinde önümüzdeki yıl 44 hasta bakması beklenmektedir. Buradan görüldüğü gibi bütçe teklifinde aile hekimliği sisteminin güçlendirilmesi, baktıkları hasta sayısının arttırılması olarak algılanmaktadır. Bakanlık aile hekiminin iş yükünün artmasını aile hekimliği sisteminin güçlenmesi olarak değerlendirmektedir. Halen 3140 kişi olan aile hekimliği birimi başına düşen nüfus 2022'de 2800 kişi olarak hedeflenmektedir. Oysa etkili bir birinci basamak sağlık hizmeti için aile hekimine bağlanan nüfusun 1000 kişiyi aşmaması hedeflenmelidir. Bütçe teklifinde aile hekimlerinin iş yükünün 2022'de de artacağı açıkça görülmektedir. 2022 yılı Sağlık Bakanlığı bütçe teklifi toplumun kaliteli sağlık hizmeti almasına odaklanmamıştır ve toplumun sağlık gereksinimlerini karşılamayacaktır. 2022 yılında genel bütçeden Sağlık Bakanlığı'na ayrılan pay sadece 6,7'dir. Bu oran 2022 yılında da etkisini sürdüreceği öngörülen Covid pandemisi harcamalarını içermektedir. 2022 yılı Sağlık Bakanlığı bütçesi %64,4'ü tedavi edici hizmetlere, %33,5'i koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılmıştır.
Üstelik 2023 ve 2024 yıllarında koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılan payın %28'lere, 30'lardan 28'lere düşmesi planlanmıştır. Sağlık Bakanlığı'nın temel yaklaşımının tedavi edici hizmetleri desteklemek olduğu açıktır. Bu durum toplum sağlığını olumsuz etkiler. Sağlık Bakanlığı pandemi sürecinde doğru ve etkili iletişim sağlayamadı. Sürecin şeffaf, akılcı ve bilimsel yönetilmemesi toplumda belirsizlik ve kaos ortamı yarattı. Süreçte oluşan güvensizlik yurttaşların pandemiyle ilgili algılarını da olumsuz etkiledi ve kirli, yanlı, yanlış bilginin yayılmasına neden oldu. Bu nedenle yurttaşların pandemi mücadelesine katılımı yetersiz oldu. Bakanlığın başlangıçta mRNA aşıları ile ilgili yanıltıcı açıklamaları ve etkili bir sağlık iletişimi sağlayamaması ülkemizde aşı tereddütünü arttırdı. Sağlık Bakanlığı Covid-19'a ilişkin veri paylaşmadı. Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'nden veri istedik. Hastalanan, ölen, yoğun bakımda yatan, aşılanan, aşı olup hasta olanların kentteki dağılımını istedik. İl Sağlık Müdürlüğü araştırma başvurusu yapın diye bize araştırma başvuru formları yolladı. Tekrar yazdık. Araştırma yapmayacağız. Görevimiz olduğu şekilde Bursa'nın durumunu değerlendireceğiz ve toplumu bilgilendireceğiz dedik. Verilerin bilimsel araştırma dışında verilmesinin mümkün olmadığı söylendi. Sağlık Bakanlığı'nın bu verileri ayrıntılı olarak değerlendirmesini yaptığı, kamuoyu ile paylaştığı söylendi. Ama talep ettiğimiz veriler bugüne kadar hiç paylaşılmadı. Ülkenin ekonomik sorunlarını biz sağlık çalışanlarının çözmesini beklemeyin. Ama pandemi gibi sağlık sorunu çözmek bizim işimizin bir parçasıdır. Bursa Tabip Odası olarak pandeminin ilk gününden itibaren İl Hıfzı Sıha ve İl Pandemi Kurulu'nda yer almak istediğimizi defalarca söyledik. Cevap bile verilmedi. İl Sağlık Müdürlüğü'nden bir ay önce istediğimiz randevu talebimize henüz yanıt verilmedi. Bir aydır bekliyoruz. Pandemi tek başına ekonomik politikalar ile çözülemez. Gelecek turistlere göre pandemi yönetilemez. Kamu özel ortaklığının yap kirala devret modeliyle kentlerin dışında inşa edilen şehir hastaneleri pandemide çözüm olmadığı gibi kendisi de başlı başına sorun olduğunu gösterdi. Bursa Şehir Hastanesi'ne ulaşmak için hastalar ile yakınları ve sağlık çalışanları ulaşım sorunu yaşamaktadır. 1355 yataklı Bursa Şehir Hastanesi'ne ulaşmak için tasarlanan raylı sistemin ihale bedeli yaklaşık 2 milyar liradır. Hastaneye ulaşmak için yapılacak ulaşım sistemi 2 milyar liraya mal olacak. Bu bedelle ihalenin yapıldığı sırada kent merkezinde, kentin içinde 500 yataklı 3 devlet hastanesi yapılması mümkündü. Bursa Şehir Hastanesi'nde polikliniklerde hemşiresiz, sekretersiz, bilgisayarı ile tek başına hasta bakmak zorunda bırakılan hekim meslektaşlarımızın dinlenebilecekleri bir odaları bile bulunmamaktadır. Ne hekimler köle, ne hastalar müşteri, ne de sağlık kuruluşları ticarethanedir.
Sağlık Bakanlığı 2002 bütçe teklifinde bağımlılığı önlemek için hedef kitle olarak uyuşturucu kullananlar gösterilmiştir. Üstelik bağımlılığı önlemenin performans göstergesi bağımlılığa yönelik yapılan iletişim faaliyeti sayısı olarak belirtilmektedir. Bağımlılığı önlemek için etkin mücadele bağımlılarda ve iletişim faaliyetiyle yürütülmez. Korunma bağımlı olmayanlarda yapılır. Benzer büyük hataları bu teklifte görüyoruz. Koruyucu sağlık programında halk sağlığının korunması alt programı performans göstergesi olarak tanımlanan kızamık insidansı ki 100 bin nüfusta belirtilir. Ölçü birimi hız olarak belirtilmesi gerekirken oran olarak yazılmıştır. Bütçe teklifinin yetkin kişiler tarafından hazırlanmadığı açıktır. Tedavi hizmetleri alt program performansı göstergeleri hastane, ambulans, diş ünitesi başına düşen nüfus, hastane sayısı, kişi başına hekime müracaat sayısı ile sınırlı olup gerçek anlamda sağlık hizmet sunumunu değerlendirmekten uzaktır. Fizik koşullara odaklanmış bu göstergeler sağlık emek gücünü ve hizmet sunma koşullarını görmezden gelmektedir. Aile hekimliği programında olduğu gibi burada da bakanlığın hekim iş yükünün artmasını beklediğini görüyoruz. Kişi başı hekime başvuru 2020'de 7,2 iken 2022'de 8,8 olacaktır. Halkımıza sesleniyoruz. Biz hekimler ve sağlık çalışanları dün olduğu gibi bugün de nitelikli sağlık hizmeti sunmak ve iyi hekimlik yapmak istiyoruz. Sağlıkta yaşanan bu çöküşün sorumlusu hekimler ve sağlık çalışanları değildir. Bizler haftalık çalışma sürelerimizin düzenlenmesini ve azaltılmasını, şiddete ve hastalıklara karşı güvenli, sağlıklı çalışma ortamlarını, Covid-19'un meslek hastalığı kabul edilmesini, 5 dakikada hasta muayene edilemeyeceğinden halkın sağlığına zarar verecek ve bu dayatmadan vazgeçilmesini, verilmeyen, verildiğinde adaletsiz verilen ek ödeme yerine insanca yaşayabileceğimiz, emekliliğe yansıyan hakkımız olan ücretlerimizi istediğimizi bildirmek istiyoruz.
Sevgili yol arkadaşlarımız, bugün 25 Kasım. Biz hekimler, sağlık çalışanları her gün acillerde merdivenden düşen, kapı koluna gözünü çarpan kadınlarla karşılaşmadık mı? İyi hekimlik nedir? 5 dakika ayırırsanız hastanıza gerçekten merdivenden düşüp düşmediğini, gözünün kapı koluna değip değmediğini anlama şansımız var mı? 5 dakikada sağlık olur mu?
Kadın hakları mücadelesinde her birimizin, hekimlerin çok büyük sorumluluğu var. Çünkü biz ilk tanık olanlarız. İlk görenler, o ızdırabı hissedenler ve o ızdırabı görünür kılanlarız. Onları anlarız. O nedenle geçen hafta buluşmalarımızda biz sevgili meslektaşımız Aynur Dağdemir'i anmıştık. Aynur Dağdemir çalışma arkadaşını erkek şiddetinden korumaya çalışırken katledildi. Böyle katledilen kadınların anısına, Aynur Dağdemir'in anısına sizi bir dakikalığına saygı duruşuna davet ediyorum. Biz 5 dakikada sağlık olmayacağını nasıl görüyoruz? Artan yıllık başvurulardan görüyoruz. Ben size daha uç bir başvuru sayısı söyleyeyim. Geçen yıl bir hasta 252 kez hastaneye başvurmuş. 1,5 günde bir. Eğer siz sağlık hizmeti alamazsanız başka çareniz kalmaz. Randevu alamadığımız, artık evlerin içinde kalmamız söylendiği için telefon başlarına taşıdığımız kuyruklara karşı yürüyor Türk Tabipleri Birliği ve Türkiye'nin tabip odaları. Biz toplumun sağlık hakkı için mücadele ediyoruz. Hepimizin hakları için mücadele ediyoruz. Emeğimizin değersizleştirilmesine karşı hep birlikte geçinemiyoruz diyoruz. O nedenle bu mücadele yalnız hekimlerin değil, bizim olduğu kadar sizlerin, hepimizin mücadelesi ve emeğimizin değersizleştirilmesine karşı evet taleplerimiz var. Bu taleplerimiz yerine getirilene kadar da mücadeleye devam diyoruz. Ankara'ya çıkacağımız yolda, Ankara'dan sonra da bu mücadelenin büyütüleceğini, haklarımızı elde edene kadar da mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Evet, emek bizim, söz bizim ve karanlığa karşı önlüğümüzün beyazıyla mücadeleden hiç vazgeçmeyeceğiz. Hepimize mücadelede güçlü ve direngen bir süreç diliyorum ben.